Ya ben böyle şoförü sikeyim ya.
Ya o kardeş bu ne ya?
Gitme lan.
Ben bastım gidiyorum ya, Allah Allah.
Kardeş kafamdan atlayabilir bir kişi. Kafamdan atlayabilir.
Geliyoruzdur.
Atlayın, kafamı kullanıyorum. Kafanızı kullanın böyle.
Kafası.
<laughs> Oğlum tek tek atlayın ama.
Ya getir kamyonu getir buraya.
Hop hayır.
Burası çıkmaz sokakmış.
Ay.
Allah. Ver ben süreceğim abi.
Gel.
Vallahi trollükten kick yiyeceğiz ya hepimiz.
Harbi oğlum. Oğlum sanki bütün ekip böyle cehennemin dibinden çekilmiş gibi.
Vallahi ya.
Amına koyayım. Şeyle iğneyle ayıklasam bu kadar şeyi bulamazsın böyle bir ekip.
<laughs>
Ekip server göt deliyor ama.
Duvarın arkasında kalan beyefendiler ne yapıyor acaba?
Kepe gelin la. La kepe gelin la.
GŞ'te bize söven var mı ya? Ne diyorlar?
Valla duymuyorum şu anlık ama umarım yoktur.
Bize yerleştiriyorlar cesette.
Haydi.
Daha hızlı koş.
Acaba atlayıp izliyorumdur ya.
Daha hızlı koş direkt.
Bıçaklamaya geliyorum klik.
Oğlum bunun bu sniper değil mi? Bunun niye pilot kaskı var ya?
Nasıl var?
Kanka bak bıçakla bak.
Bu nasıl sniper amına koyayım lan?
5 saat burada bekliyoruz. Bıçaklama, bıçak atma, bıçak atma. 5 saat burada bekliyoruz bak.
Atlayın bak.
Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Kick yeriz TK'dan.
Sniper'a laf söyleyen kimdi, bana bir baksın.
Hayırdır?
Kimdi?
Oo, özel kuvvet.
Ben söyledim hayırdır.
Özel kuvvet.
Oh my god.
Bekle.
Zenci.
Adam
Gel gel
Oo kara kara bile.
birkaç yerde yapıyor.
gel. Gel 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 kule kule gel.
Oğlum gene başladı.
Kule yap, kule yap, kule yap.
Çık üstüme, çık üstüme.
Oğlum bizim bir adam kalmış orada.
Çık çık çık.
Bak hareket etmemen lazım senin.
O
Ha çık şimdi.
Hadi kule yapak.
Tamam dur.
Hadi kule.
Bir daha bir daha bir
Tamam.
Sabit dur.
daha.
Sabit.
Ananı ben
Sağ ya aga. Tamam bak ben ucuna geçiyorum şu
şey üstüne çıksın bu kim?
Abi benim
Bu üstüne
adamı.
kafamdan atlayın.
çık. Dur hareket etme oğlum, hareket etme.
Etmiyorum. Etmiyorum. İtiyorsunuz etmiyorum.
Çık şimdi sen üstüne. Çık onun üstüne.
Atla.
Sen çık.
Aman koyayım atladım.
Ana.
Çık.
Oğlum ya.
Hayır ya. Niye bozdun?
İtiyorsunuz ya.
Hadi hadi. Ben süreceğim.
Heh.
Aha aha 3 kişi ana.
Kimse sürmesin.
Ah.
Ben süreceğim amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Yine başladık.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım evladım.
Abi cennetten kovulanlar tam liste ya.
Bas.